Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size süt keçisi nasıl olur onu anlatacağız. Ondan önce bir açıklama yapayım arkadaşlar. Ee, şimdi ben geçen gün e, Halep keçisi, biraz daha yaklaş ki sesim gitsin. Ee, Halep keçisi ile Şami keçisi bir olduğunu söyledim. Arkadaşlar kızanlar oldu. Arkadaşlar bu Halep keçisi, Şami ile alakası yok. Bakın bunun dudak yapıları zaten birbirine yakındır. Ee, Şami burada arkadaşlar. Sizin Şami diye tabir ettiğiniz budur. Şami'nin dişleri önde olur. Halep budur. Halep'in burnu kavisli olur. Ee, olmayanlar da var ama çoğunluk burunları kavislidir. Yani Halep orijinal olması için kavisli burun olması lazım. Ee, öbür türlü de orijinal Halepler var. Çok azlar. Onları da göstereceğim şimdi. Ee, bir, bir dakika. Şey, o keçiyi getirsene. O köşedeki. Bir tane de Halep getirelim arkadaşlar. Onu da e, bir yapalım. E, çekimini yapmış olalım. Ondan sonra süt keçisi nasıl olur ona geçelim. Getir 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 getir. Gel kızım gel. Evet, bir Halep'imiz de burada arkadaşlar. Tamam.
شو
Ama şunu bunu sonra sonra tutarız. Evet arkadaşlar bakın. Bu da Halep. Bu biraz daha ona göre biraz daha kavisli olabilirdi. Yani onda bir sıkıntı yok. Halep Şami aynı keçidir, onu söylemeye çalışıyorum. Ama biz buna Şami demeye başladık. Buna da Halep demeye başladık. Öyle kafanızda öyle canlansın. <coughs> Neyse şimdi Halep keçisi nasıl olur da geçelim. Arkadaşlar e, şunu şunu çek şöyle benim yanımda. Heh, tamam. Arkadaşlar Halep keçisi e, sütlü bir ırk. Onda hemfikiriz. E, ama şöyle bir şey var. Bunların bazı işaretleri var. Onlardan biraz bahsedeceğim. Ve ondan sonra e, artık yani onu da göz önünde bulunsun alırken satarken. Arkadaşlar hayvan inceyse sütü duru olur. İnce hayvan sütü duru olur. Şu tarz hayvan sütü duru olur. Süt fazla sağabilir. Bakın şöyle küpesi ince olması lazım. Ayaklar ince ise sütlü olur, sütü bol olur ama duru olur. Fazla yağ oranı düşüktür. Ee, onu bir izah edelim. Bir tane daha tutalım hemen. Ee, sütü yağlı olan hayvanı da gösterelim. O da fazla orijinal bir Halep değil. Oğlum şunu tutsana.
هذيك الحمراء.
Şu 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 şu. Yanaştır yanaştır yanaştır. Tamam sen sür, ben tutarım onu. Gel gel gel. Evet arkadaşlar o inceydi değil mi? Bu da arkadaşlar ona göre biraz daha kalın. Kalın olursa yağ oranı yüksekse, hayvanda kendinde yağ fazlaysa sütüne de yağ oranı yüksek olur arkadaşlar. Onu da e, kafanızda e, yer etsin. Yani ince hayvan sütlü olur. Ama süt kalitesi aynı olur. Mesela ondan üç litre dört litre süt alıyorsanız bundan iki litre iki buçuk litre süt alıyorsanız kaliteleri aynıdır. Bunun sütü az olması yağ oranından kapatıyor. Çünkü bu yağ oranı yüksektir. Sütü az olur. Al, alma ihtimali var. <laughs> Ama şeydir, nedir o? Yağ oranı e, fazla olur. Bu tip, bu tarz hayvanlarda, kalın olan hayvanlarda.
<clears throat> Ondan sonra e, dediğim gibi in, hayvanın e, kalitesine iyi bakacaksınız. İşte e, onları zaten biz tanıttık daha önceki videolarımızda. Oradan Halep nasıl olur da oradan şey dersiniz. Ondan sonra e, meme şekline bakacaksınız. Hangi memesine uyuyorsa. Yani makineyle sağıyorsanız artık onu nasıl sağlıyor onu bilmiyorum. Ben makine kullanmadım. Arkadaşlar işte bakacaksınız. Hayvan e, gözü beyaz olan, sarı olan, fazla süt verir, şöyle böyle bunlara takılmayın. E, hayvan dediğim gibi Halep olduktan sonra süt verimi zaten yüksektir. Çok ender çıkar. E, bir de şu vardır arkadaşlar. Oğlum o tuttuğumuz keçiyi getirsene. Bir tane hayvanı göstereyim size. Hani Halep keçisi nasıl sütsüz olur onu da bir anlatayım. Bazı yıllarda işte adam alıyor. Bir sene bir bakıp <clears throat> satmak zorunda kalıyor. Diyor ki işte hayvanım sütsüz çıktı. Dur video, video nasıl çıkıyor bir bakayım yine. Tamam, video iyi gözüküyor. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane hayvan tuttum elimde. Bunları size tanıtacağım biraz. Şimdi birinci husus şunu anlatayım. Bakın arkadaşlar, şu hayvan doğum yaparsa, şu hayvan doğum yaparsa, şu hayvanın sütlü olup olmaması kendini belirler. Çünkü bu hayvan kendini yapmış. Yani bunda herhangi bir sağlık sorunu, bir kısık kısıtlama falan yok. Bu hayvan eğer doğum yaparsa bunun sütü neyse onu gösterir size arkadaşlar. Bunu bırakalım. Bu bakımlı hayvandı çünkü. Şu zayıf hayvan arkadaşlar. Şu şu an mesela gebe. Bu doğum yaparsa bunun süt verme oranı düşüktür. Çünkü hayvan e, yapmadığı için kendine bu iflasa doğum dediğimiz olay. Yani biz burada onu o şekilde tanıtıyoruz. İflasa doğuyor. Yani hayvan boşken doğum yapıyorsa bunun süt verme oranı düşüktür. Bunun süt vermemesi, vermesi için bu hayvanın zamanında bakılmış olması lazımdı. E, bu şartlar uymamış bu hayvana. Onun için bu hayvan nedir o e, şey yapmış olabilir. Bakın bak. E, bu sütü az olur. Ama e, bu kendini yapmış olsaydı, tam dolu olsaydı bu hayvan, zayıf olmasaydı böyle ve doğum yapsaydı bu hayvan e, baya baya süt verirdi. Ama şu anda bunun süt verme olasılığı çok düşük. Ondan sonra çebişler de süt, süt olayı düşüktür. E, oğlaklarda doğum yaparsa süt olayı düşüktür. Ama keçi ise kendini de yapmışsa süt vermeme gibi bir lüksü yoktur arkadaşlar. Vermemesi için bu sebepler dışında olursa onlar olur. Başkanın dışında süt vermeme olayı olmaz. Ver kızım, ben devam edeyim. Evet arkadaşlar. Tamam, siz gidebilirsiniz. Benim işim bitti. Evet arkadaşlar, şimdi e, anlatmak istediğimiz konular e, bu şekildeler. Eksiklerimiz var, onu biliyoruz. Onu da soruyorsunuz zaten, e, bilgilendirmeye çalışıyorum. Dediğim gibi Halep, Şami bir ırktır. Bakın arkadaşlar, bunun sadece içerisi dışarıda. Öbürü az önce gösterdiklerimiz mesela şu oğlaklar çıkarsa burun kavisli olacak arkadaşlar. Yani bunda bir çaresi yok ha. Adam geçen gün işte bu hayvana bakıyor. Aa, senin hayvan Şami'ymiş. Yani ne alakası var Şami? Halep zaten. Yani ben Şami hiç barındırmıyorum. Bir teke var Şami. Başka Şami ben hiç barındırmıyorum.
Yani ben e, yap, ağız yapısını sevmiyorum. Bakın arkadaşlar bu Şami, bu Şami değil, bu Halep. Yani Şami ile uzaktan yakından alakası yok. Hala Şami, şey, pardon Halep. Yani Şami'yi ben barındırmıyorum. Ha, bir tane simentalimiz var. Yani şimdi bu Şami buna diyor arkadaş, Şami ile alakası yok bu hayvanın. Orijinal Halep keçisi yani. Neyse şunlara mesela bunlara adam bana diyor ki bunlar bunlara da bana orijinal şey Şami bu, şey Halep bunlar. Ya arkadaş bunun ne alakası var Halep'e? Bu kilislerin anası budur işte. Kilis keçisi Halep kırmasıydı. E bir daha kırdırmış adam bunlar olmuş. Tamam kötü bir hayvan mı? Değil ama Halep yani orijinal değil. Orijinali budur. Orijinal Halep bu. Ha Şami arkadaşlar size alın size Şami dediğiniz Şami. Sizin dediğiniz yani ben buna da Halep derdim de Zinet'in dili alışmış diye. Ha şuna şuna Şami mi dersin dersin. Halep diyemezsin buna ya şimdi o, o kafamıza yerleşene göre Halep diyemezsin buna, Şami dersin. Çünkü bakın dişler dışarıda. Çene arkada falan. O kastımız o. Neyse süt keçisini e, anlatmak istediğim konu dediğim gibi yani e, şimdi ince hayvanlar duru süt verirler arkadaşlar. Kalın kalıplı hayvanlar yani kendi yağ oranını yüksek tutanlar yani şöyle e, kafanızda kalsın diye söyleyeyim. Simentalle Holstein gibi düşünün. E, Simentalle Holstein gibi düşünün nasıl? Simentaller az süt, çok yağlı. Haleplerse <clears throat> pardon. Holsteinlerse çok sütlü, az yağlı olur ya. Aynı o şekildir arkadaşlar. Burada da geçerlidir o kural. Yani genelde hemen hemen hayvanların hepsinin yapısı, yapısı gereğiyle bu şekildeler. Onu söyleyeyim. Ee, ondan sonra süt keçisini nasıl tanıyacağız dediğim gibi böyle bacaklı bollu falan olduğu zaman sütlü olma ihtimali yüksek. Şu tabii bu, bu aralar bayağı bir soğuk geçirdik arkadaşlar. Hayvanlarımız biraz düşüyor. Onda artık yani biraz zorlanıyoruz bir de su üstüne falan diye çıkarıyoruz. Yani anlatmak istediğim konu süt keçisi nasıl olur? Yani onları e, baz alın. Yani Halep'in orijinalini yakaladıktan sonra ondan sonra meme yapısına bakın. Zaten meme kendini gösterecektir. Hayvanlar artık bu saatten sonra hepsi gebe. Alımlar zaten bu saatte gebedir. Ama ilerleyen zamanlarda gebe olmadığı takdirde de artık onları biraz da şansı yükleneceğiz. Ee, işte süt keçisi bakın arkadaşlar mesela bu keçinin sütsüz olma şansı çok çok nadirdir. Şunların sütsüz olma, bu anası mesela müthiş, müthiş bir sütlü kilis olmasına rağmen ama bunun raptasyonunu yakalayamayabilir. Onun için biz buna bir şey diyemeyiz. Hani kilisler de iyi söylemiştim zaten. Ama raptasyon süreleri kısadır. Bakın arkadaşlar oğlak, dişi oğlakları yani çebiş oldular artık. Anda hayvan bakmış yani yağlı yağlı süt olduğu için hayvan da kilo yapıyor yani.
Hani mesela şu şu oğlakla şey şu, şu keçilerimizin sütsüz çıkma olasılığı yok. Yani orijinal Halep diyorsanız orijinal Halep size buyurun. <clears throat> Bunun ne, ne kusur arayabiliriz burada? Biraz daha uzun kulaklı olabilirdi şu. Mesela bu. Bakın şurada mesela şunun kulakları gibi olabilirdi orada. Bunun kavisonunda olabilirdi. Bu ufak tefekleri ararsınız artık. Orijinal bunlar. Bunlarla orijinal Halep'le alakası yok. Bunun anası kilise, anası budur işte. Yani bunu Halep. Hani ben ben bunu Halep diye almam bile. Oğlakları için mesela arkadaşlardan aldık. Oğlakları güzel diye onu aldık. Ama şimdi bunları orijinal Halep diye piyasada çok çok dolaşıyor. <clears throat> Yani bir de simental, simentali tanıtırız. Onları bir ırklarda gireceğiz arkadaşlar. Bu kaç tane ırk varsa bakın bu simental keçi oğlağımız. Onu da anlatacağız. Simental inek değil arkadaşlar. Haleplerde de şu tarz olanları, yüzü beyaz olanlara simentale benzedikleri için simental adı veriliyor. Ben daha önce videomda bahsetmiştim, bir tane tekelikçe bir şey vardı. Onları da daha detaylı anlatacağız onları. Yani anlatmak istediğimiz konu e, bayağı eksik olduğunu biliyorum bu videonun. Süt keçisini çekeceğim diye biraz hava soğuk. E, bir de daha keçi e, kendilerini yapsın, bir video daha çekeriz buna inşallah. Evet arkadaşlar, buna orijinal Halep diyen arkadaşlar. Yani bu Halep tamam ama orijinal değil. Yani bunun dört beş kanı Halep'tir. Bir tarafında bir değişik kan var, onu söyleyelim. Orijinal Halep o gösterdiklerindir arkadaşlar. Az önce çekimini yaptıklarımızdır. Neyse, anlatmak istediğimiz konu bugünlük bu kadar olsun. Dediğim gibi hayvan yağlıysa, yani şu tarz kalıplıysa falan, bunun sütü yağ oranı yüksektir. Şayet ince zayıfsa mesela şu ikisine bakın. Şu öndekinin sütü orta yağlıdır. Arkadaki biraz daha şeydir. Az önce gösterdiğim zaman sütü durudur ama sütü kalabalıktır. Hani sütçüye satacaksanız mesela ince hayvan size işinize yarardı. Ha, yok peynir falan yapacaksanız bunun sütü daha yararlı. E, o da şöyledir mesela, süt oranı yüksek olmasında iyi vardır. E, iyi olur. Şimdi tekeyi biz her zaman şey kalın hayvan seçmeye çalışıyoruz. Kalın bacak dediğimiz mesela şu tarz teke gibi kalın bacaklı olacak. O işte ortasını bulacak arkadaşlar. Bizim sütümüz ne yağlı fazla olsun ne de şey olsun. Nedir o? İnce olsun. Çünkü yağlı sütü alırız. Bu sefer satışta diğer keçi sütlerle aynı sattığımız zaman keçi sütü diye giderse zarar ettirir size arkadaşlar. Onun için e, şey yapacaksınız. Ortası çok güzel olur. Randımanlı böyle. Hani komşunuza satsanız bile süper bir süt kalitesi yakalamış olursunuz. Velhasıl arkadaşlar, anlatmak istediğimiz konu bugünlük böyle olsun.
Dediğim gibi e, siz artık tercihinizi siz yaparsınız. Yani sütlü keçiyi nasılsanız dediğim gibi Halep'i bulun. Halep sütlü zaten. Ama kırmasıyla falan uğraşmayın arkadaşlar. Kırma. Şey mesela şu tarzdan sütlü olup olmadığını, çünkü bunun ana tarafı belirliyor süt tarafını ya da baba tarafı belirliyor. Çünkü değişik kan geliyor ya arkadaşlar araya. Onun için e, bu şekilde size sıkıntı yapabilir. Ama e, orijinal Halep'se zaten iki tarafta Halep oldu, pardon, iki tarafta sütlü olduğu için bir sıkıntı olmaz. Zaten bu da kilisten kırılma olduğu için bunda da süt olayı güzeldir. Yani mesela şunun sütsüz, sütsüz çıkma ihtimali çok zayıftır. Şu tekeye bindirdiğiniz, bir de şunu bindirsem bundan çıkacak kız sütsüz çıkma ihtimali çok zayıftır. Çünkü bu hayvan sütlü, bu teke sütlü. E, ister istemez genetiğine yansıyacaktır. Ha şöyle olur yani e, tam tutturamayabiliriz. Mesela bunun anası dört kilo süt veriyordu. Şu mesela üç buçuk kilo süt veriyordu. E, bu çıka çıka üç kilo verebilir. beş kilo verebilir. Onun tartışmasını hayvan kendi belirleyecektir. Yani bunun kan, kan uyumu önemlidir. Bir de teke her zaman dışarıdan arkadaşlar. Kendi tekenizi kullanmayın. Kullandığınız takdirde bozuluyor hayvanlar. Bu kadar arkadaşlar. Size bereketli günler dilerim. Hani size faydalı olabilecek inşallah bu bilgi. Teşekkürler.